Herkese selam, merhaba arkadaşlar. Yeni bir YouTube serisiyle birlikteyiz. Bu serimizde, bu kanalımızda sosyal medya fenomenlerinin YouTube üzerinden ne kadar para kazandıklarını analiz etmeye çalışacağız. Sanırım bu ülkenin merak ettiği konulardan bir tanesi. Çünkü televizyonlarda görüyoruz, sosyal medyadan takip ederken görüyoruz. YouTube'da içerik üreten ve bu konuda geniş kitlelere hitap edebilen, başarılı olan insanlar çok kısa süre içerisinde lüks bir hayat yaşayabiliyorlar. Peki bu kazançlarını gerçekten sadece YouTube'a mı borçlular? YouTube'dan ortalama ne kadar para kazanıyorlar? İşin maddi tarafından ziyade tabii ki YouTube'da geniş kitlelere hitap edip daha sonrasında reklam anlaşmaları, şöhret olma gibi şeyler onlara ekstra şeyler katıyordur. Fakat biz işin sadece YouTube gelirlerini ortalama hesaplamaya çalışacağız. Bu serimizin ilk videosu. İlk videoya son zamanlarda müzik dünyasına damga vuran Ezhel'le başlamak istiyorum. Öncelikle Ezhel'in YouTube kanalına girelim. Evet, sakatat videosu karşımıza çıkıyor. 1 milyon 640 bin abone, bayağı geniş bir abone kitlesine sahip. Çok soran arkadaş oluyor. Arkadaşlar aboneler direkt YouTube kazançlarınıza etki etmiyor. Fakat Instagram'daki keşfet sayfasına düşmek gibi düşünün bunu. YouTube'da önerilen videolar içerisine girmeyi. İşte buradaki aboneler, buradaki etkileşimler bunu sağlıyor. Bir diğeri de dolaylı yoldan şu şekilde size kazanç sağlayabiliyor. Yeni bir video attığınızda bunu Ezhel açısından düşündüğümüzde 1 milyon 640 bin kişiye bildirim olarak gönderebiliyor YouTube. Tabii daha hızlı bir şekilde videonuzu izleyen izleyici kitlesine ulaştırmış oluyorsunuz. Aynı zamanda şeye değinmişken, önerilen videolarda yer almaya değinmişken bu tamamen etkileşimle alakalı bir şey. Olumlu etkileşim dediğimiz konu videolarınızın beğenme oranı, izlenme süresi, daha sonrasında işte kanalınızın abone sayısı, videolarınızın altına alınan yorum sayıları, bunlar önerilen videolar arasına girmenizi kolaylaştıran etkenler. Şimdi devam edelim. Abone sayısına baktıktan sonra şu şekilde bir videolara baktığımızda, videolar sekmesine geldiğimizde Bayağı geniş bir video arşivine sahip. 7 yıl önce ilk videosu var. Ve ortalama videoları, tabii müzik üzerine olan videolar bu şekilde 3 dakika, 4 dakika, 5 dakika civarında oluyor. Onun haricinde de kısa kesitler atmış. Canlı konserlerini atmış. 8-9 dakikaya, 13 dakikaya çıkan videoları var. Video ortalamasına 5 dakika diyebiliriz. Bu kazanç sağlamanız için ideal bir süre. Kapağa Instagram, Facebook etkileşim linklerini koymuş. Evet. 27 Şubat 2014 tarihinden beri YouTube'daymış ve 843 milyon 15.434 görüntülenme. Gayet iyi bir görüntülenme ki kendisi de hem müzik dünyasına, Türkiye yani ülkemizde müzik dünyasına, sektörüne hem de dünya çapında bir rap hayranlarının takip ettiği kişi. Bundan dolayı yüksek olması normal. Evet, istatistiğimize geçecek olursak şu şekilde bir istatistik tool'umuz var. 73 videosu varmış. Daha demin video arşivine baktığımızda bayağı fazla olduğunu söyledik. Videolarının izlenme süresi 843 milyon. Kanal tipi olarak müziği işaretlemiş ve ülkemizde 210. Kanalmış. Müzik sektöründe ise dünyada 2238. kanalmış. Bu renkler, yani bu sıralamalar etkileşim vesaire birçok şeye bakarak kanal kalitesi üzerinden yapılıyor. Video görüntülenme sırasında dünyada 6698. kanal ki bayağı iyi bir şey istatistik. Takipçi konusunda 13.755. kanalmış dünya üzerinde. Ve B plus bir derecelendirmesi varmış. Gayet iyi bir derecelendirme. Hemen tekrar detaylı olarak baktığımızda takipçi sayısı bu ay 10K takipçi kazanmış. 10.000'e yakın takipçi kazanmış ve geçen ayın %50 altındaymış. Yani bir önceki ay 20K'ya yakın takipçi kazanırken bu içinde bulunduğumuz 30 gün boyunca 10K ile yetinmiş.
Aylık ortalama kazancı ise 6K ile 96K, yani 6000 Türk Lirası ile 96.000 Türk Lirası arasında değişiyormuş. Fakat burada dolar yazmasının sebebi istatistik tool'unun bu şekilde çalışması. Yani herhangi bir para birimi bağlayıcı olarak yazmamışlar da bir kazanç sembolü olmak için ikon olarak kullanmışlar dolar işaretini. Fakat gerçekten Türk lirası mı kazanıyorlar, dolar mı kazanıyorlar? Şu şekilde açıklayabilirim. Videoların, içeriklerin diline bağlı olarak, içeriği izleyen kullanıcıya bağlı olarak, izleyen kullanıcının YouTube kaydındaki işte belirttiği country ve lokasyona bağlı olarak bir kazanç sağlıyorlar ve karşılarına çıkan reklamlara bağlı olarak. Yani para birimini çok baz almamız doğru olmaz fakat nitelendirirken Türk lirası olarak nitelendireceğiz. Ki Ezhel yabancı şarkılar da üreten, özellikle Almanya'da da çok fazla bir takipçi kitlesine sahip olan bir şarkıcı. Bundan dolayı dolar geliri de vardır, Türk lirası geliri de vardır. Fakat birim olarak belirttiğimiz sayılar 3 aşağı 5 yukarı ortalama tahmini sayılardır. Video izlenmeleri 24 milyon 166 bin. Geçen ayın %12'sinde. Bu ay bir düşüş yaşamış. Yıllık kazancı ise 72.500 Türk lirasıyla 1 milyon 200 bin Türk lirası arasındaymış. Ortalamasını alacak olursak şu şekilde 6K ile 96.700'ü toplayıp hemen toplayalım. 6000 artı 96.700 102.700 yapıyor. Bölü 2 yaptığımızda yıllık 51.350 Türk Lirası kazandı. Aylık 51.350 Türk Lirası ortalamasında devam ettiği söylenebilir. Tool'umuz bu arada 1000 izlenme başına ortalama olarak 2.25 Türk Lirasını alıyor. Bu YouTube kanalının içeriğinin ve ona denk gelen reklamın kalitesine göre tabii ki de değişiyor. Fakat bu tool'un ortalaması 2.25'i baz alıyor ve ortalamayı toplayan istatistiklerine göre bu ortalama zaman zaman değişebiliyor. Şu an güncel aldığı ortalama 2,25 Türk Lirası.
51.350 Türk Lirası aylık kazancı olduğunu tahmin ediyoruz. Minimumdan hesapladığımızda. Şimdi yıllık gelirini hesaplayalım. 72.500 artı 200.000 1 milyon 200 bin eşittir 1 milyon 272 bin 500 bölü 2 yıllık 636.250 Türk Lirası kazandığını düşünüyoruz Ezhel'in. Bu sadece YouTube üzerinden hesaplamaya çalıştığımız geliri. Arkadaşlar bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız ve bu tarzda kanalların ya da fenomenlerin ya da kişilerin, ünlülerin ne kadar kazandığını YouTube üzerinden, YouTube kanalları, ürettikleri video içerikleri üzerinden ne kadar kazandıklarını merak ettiğiniz kişilerin, ünlülerin veya fenomenleri yorumlarda belirtebilirsiniz.